Balıkesir Tabip Odası'nda düzenlenen basın toplantısına Başkan Aydın Şavklı sözlerine önce geçen hafta Hakkari'de meydana gelen terör olayları sonrasında gencecik insanların ölümüyle yüreklerinin bir kez daha yandığını belirterek başladı. Bu acıyı yaşarken bu kez de Van'da büyük bir deprem felaketiyle karşı karşıya gelindiğini söyleyen Balıkesir Tabip Odası Başkanı Aydın Şavklı, depremin hemen ardından Türk Tabipler Birliği'nin Merkez Konseyi üyesi iki hekiminin de bulunduğu bir değerlendirme ekibinin bölgeye hareket ettiğini, yetkililerle görüşerek bir durum değerlendirmesi yapıldığını anlattı. Aydın Şavklı daha sonra hekime ve sağlık çalışanlarına yönelik şiddet konusuyla ilgili olarak da şunları söyledi.
Son yıllarda en kötü alışkanlıkların biri, hepiniz de biraz şahitsiniz, hiç kuşkusuz hastanelerde doktorlara uygulanan şiddet olayları. Sadece doktorlara da değil, bütün sağlık çalışanlarına yönelik uygulanan şiddet ne yazık ki çığırından çıkmış bir durumda. Bu şiddeti maalesef hemen hemen her gün çok farklı boyutlarda yaşamaktayız. Örnek olarak Diyarbakır'ın Kocaköy ilçesinin kaymakamı tarafından darp edilen bir meslektaşımız Doktor Bahar Tekin, kaymakamı yaralamak ve hakaret suçundan yargılanıyor. Ve bugün e, sanıyorum Ankara'da bunun mahkemesi var. İfadesinde işte e, ki darp edilen kişi bizim meslektaşımız. E, buna rağmen e, kaymakam kendisinin darp edildiğini iddia ederek mahkemeye veriyor. Bugün onun davası sürüyor. En azından bu konuyu da kınamak istiyoruz. Yine bir başka bir örnek. beş Ağustos iki bin on bir günü e, e, A K P Milletvekili Uğur Aydemir ve e, Sağlık Müdürü Muzaffer Yurttaş Gördes, Manisa Gördes Devlet Hastanesi'ne bir ziyarette bulunuyorlar. Bu ziyaret sırasında e, Başhekim Doktor Mehmet Şahin hastasını muayene ediyor. Bu hastasını muayene ettiği için milletvekilini kapıda karşılamaya gidemiyor. Bu karşılamaya gidemiyor. Hastası bittikten sonra hoş geldiniz diye kendilerinin yanına gittiklerinde niye sen bizi karşılayamadın şeklinde çok fevri ve davranışlarda bulunuyor. Ben size gösteririm deniyor ve bunun sonucu da geçen hafta bu arkadaşımız hiçbir neden gösterilmeksizin başhekimlik görevinden ayrılıyor. Bu da bir nevi siyasi bir şiddet. İlla fiziksel bir şiddet olması gerekmiyor. Bu da bir siyasi şiddet. Bunu da kınıyoruz. Siyasetçilere, yöneticilere, kamuoyuna sesleniyoruz. Artık yeter. Hekimlere, sağlıkçılara yönelik şiddete isyan ediyoruz. Sağlığa, sağlıkta yaşanan sorunların sorumlusu biz değiliz. Sorumlular sorumluluklarını bilmeli, bizleri hedef göstermekten vazgeçmelidirler.